Rakamlarının toplamı rakamlarının çarpımına eşit olan sayılara kara sayı denir. Örnek vermiş, örneği anlıyorum. yüz otuz iki sayısı rakamlarını topladı. bir, üç daha dört, iki daha altı, altı rakamlarının çarpımı olduğu için bu sayıya bir kara sayı dedik. Buna göre bu sayılardan hangileri kara sayıdır? Güzel, rakamlarını topladım. iki artı iki. Bakıyorum iki çarpı ikiye eşit mi? iki artı ikimiz dört. iki çarpı ikimiz de dört. Birbirine eşit. Bu bir kara sayı. Rakamlarımı topladım. bir, iki ve dört. Acaba bir çarpı iki çarpı dört mü? dört, iki, altı, bir daha burası yedi yaptı. Burası ise sekiz. Birbirine eşit değil. Kara sayı değil. Bunu da şurada alalım. bir artı iki artı dört artı bir. Acaba bir çarpı iki çarpı dört çarpı bire eşit mi? dört, altı, yedi, sekiz yaptı burası. Karşı tarafı çarparsak sekiz eşittir. Bu da bir kara sayı. bir ve üç kara sayı. E şıkkı cevabımız.